Havalimanına doğru hareket ediyoruz. Taksimiz de geldi. İstanbul Havalimanı'na gelmiş bulunmaktayız. Şimdi check-in işlemimizi yaptıktan sonra uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Şimdi Erbil ya da Hevler deniliyor. Havalimanına gelmiş bulunmaktayız.
Nevruz rojev dilane, roja cergu millane, her du ezman
Şu an Akre'deyiz. Demirci Kava'nın hikayesinin meşalelerin yakmış olduğu alandayız. Zalim Dahak, İmparatorluğu içerisindeki çocukların ölümünü sağlar. Omuzlarına çıkan şeytansı varlıklar olan yılanları beslemek için. Yani yılanlarını çocukların özel organı olan beyinleriyle besletir. Çocukların öldürülme durumunu birçok farklı medeniyette görebiliriz. İbrahim'de, Musa'da, İsa'da da aynı durum söz konusu. Ve burada da zalim Dahak çocukları öldürüp onlardan yılanları besletir. on yedi çocuğu alınmış olan Demirci Kava artık en küçük çocuğuna sıra gelince halkı örgütleyip, gruplandırıp güvendikleri kişilere Dahak'a karşı isyan edeceğini söyler. Demirci olduğundan dolayı zırh, kılıç ve benzeri savaş alet edevatlarını yapar. Mart ayında yirmi yirmi, yirmi bire bağlayan gecede meşaleleri yakıp isyan ateşini başlatır. Ve böylelikle zalim Dahak'ın iktidarına son verip merhametiyle, iyiliğiyle, adaletiyle ön planda olan Feridun'un tahta geçmesini sağlar. Ve böylelikle ülkeye bahar doğar. Çiçekler açmaya başlar. Artık o karanlık devrin sonu bitmiş olur. Demirci Kava'nın başlatmış olduğu isyan ateşiyle artık bahar gelince zılgıtlar, halaylar, meşalelerle Feridun'un baharı kutlanır. Ve böylelikle imparatorluğun dört bir tarafında halaylar çekilmeye başlanır. İsyan ateşi baharın gelişine sebep verir.
Berxwedanê pîroz û mübarek.
Agirê Nevruz gurkin, dilana xwe mezinkin, gazî keç û xortakin, Nevroza xwe pîroz kin. Agirê Nevruz gurkin, dilana
ساڵی تازەیە نەورۆزە هاتەوە، جێژنێکی کۆنی کوردە بەخۆشی و بەهاتەوە.
Meşalelerle yüzlerce metrelik dağın zirvesine geldik. Ellerimizde meşaleler, havai fişekler, şarkılar, türküler, halaylar, zıpkıtlar. Baharın gelişi, Nevruz'un kutlanması yapılıyor şu an. Baharın karanlık dönemin sonunu ifade eder. yirmiyi yirmi bire bağlayan var. Şu an muazzam bir atmosfer var Akre Dağı'nda.
Nevroze, Nevroze, sed silav necarek, hele cejna serhildanê, pîroz û mübarek. Hele Nevroz, hele Nevroz.